Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. 5 çayının yanına arkadaşlar çayımızı koyduk. Yaz gününde 5 çayının yanında boş içilmiyor. Harika kurabiye yapacağız. Cevizli, lokmalık, ağızda dağılan enfes bir kurabiye yapacağız arkadaşlar. Burada yarım paket margarinim var arkadaşlar. 125 gram. Zamanım yoktu. Bir anda karar verdik çayın yanına. O yüzden tavada yarısını erittim bu şekilde. Oda ısısında bekletirseniz yarım saat dolaptan dışarı çıkarırsanız yeterli gelir. Eritmenize hiç gerek yok. 125 gram margarinim var arkadaşlar burada. Bir çay bardağı sıvı yağım var. 200 milimlik bardakla bir su bardağı pudra şekerim var arkadaşlar. Bir tane de yumurtanın sarısı var. Beyazını kullanmıyoruz. İnanın ağızda dağılan lokmalık harika kurabiye oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. 3,5 bardak burada unum var arkadaşlar. %100 tutan bir tarif. Hemen çayın yanına çabucak. Dediğim gibi su bardağımız 200 milimlik bardakla arkadaşlar. %100 kıvamı, tarifi tutan bir, ölçüsü tutan bir kurabiye. Gene de unumuzu dikkatli koyuyoruz. Birden boşaltmıyoruz. Azar azar koyduğumuz zaman daha güzel hamurumuz kıvam alıyor arkadaşlar. Birden ununu çevirmeyin. Bakın hala yumuşak gördüğünüz gibi. Zaten o kendini kıvamını belli ediyor. Yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden, unun kalitesinden değişebiliyor arkadaşlar. Ben açıklama kısmına malzemeleri detaylı bir şekilde yazacağım. Bakın hala dağılıyor kurabiyemiz. Hala yumuşak bakın. O kıvamını yakalamanız gerekiyor. Ölçüsüne çok takılmayın arkadaşlar.
3,5 bardak unumu koydum. Yumurtam orta boyda arkadaşlar. Çay bardaklarım 100 milimlikti. Dediğim gibi açıklama kısmına ben hepsini detaylı bir şekilde yazıyorum. Birazcık yoğurayım hamurumu. Bol cevizli harika bir kurabiye yapacağız. Buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. 2 dakika ben bunu bu şekilde yoğuracağım hamurumu. Bakın görüyorsunuz pütür pütür harika bir hamurumuz oldu. Arkadaşlar kurabiyemi yoğurdum. Bakın görüyorsunuz. Dağılan bir kurabiye kesinlikle. Gerçekten pişirdiğinizde de aynı o şekilde olacak. Şu şekilde yuvarlak yapıyorum. Yumurtanın sarısını kullanmıştım. Bu şekilde cevize batırıyorum arkadaşlar. Şöyle tepsimize kaldırıyorum. Kesinlikle dağılan bir kurabiye, gerçekten muhteşem. Çok iri yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın o kadar güzel, o kadar zor şekil alıyor ki. Elimizde dağılıyor, inanın yerken de o şekilde dağılıyor. Her yerini cevize buluyorum. Gerçekten gıyır gıyır ağızda dağılan tadımlık harika bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın büyük olursa biraz alın elinizin ölçüsünü. Eliniz belli bir ölçüye alışacaktır zaten. Şu şekilde yumurtanın beyazından sonra önce bu şekilde bastırın. Bakın yumurtanın beyazına bu şekilde hepsini böyle yapacağım arkadaşlar. Bakın hamurumuzu görüyorsunuz, yumuşak. Bakın yumuşaklığını görüyorsunuz. Kesinlikle bunun hamuru piştiğinde muhteşem olacak.
Yumurtanın beyazına cevizimizi arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam edeceğim. Arkadaşlar tepsimi doldurdum. Son kurabiyemi de yapıyorum. Güzelce buluyorum cevize. Bir tepsilik arkadaşlar. Tam bir tepsilik kurabiyelerimiz. Şimdi 180 derece fırına, sıcak önceden ısıtılmış 180 derece fırına kurabiyelerimizi atıyoruz arkadaşlar. En fazla 25 dakika pişiriyoruz. 25 dakika yeterli geliyor. Fazla pişirirseniz sert olur. Kurabiyenin altına bakın arkadaşlar. Altı kızardıysa kurabiyenizi alın. Kurabiyemiz pişti. 20-25 dakika pişirdim. Gerçekten harika, muhteşem, gerçekten harika bir kurabiye. Bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi kesinlikle ağızda dağılan muhteşem bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kavanozlara kaldırın. 10 gün 15 gün hiçbir şey olmuyor. Serin yere koyun. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Sizlerden yorum bekliyorum arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Kanalımda kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.